Cicim dokumalar deseni oluşturan renkli dokuma iplikleri çözgüler üzerinden 2-1 2-1 şeklinde atlama yapıyor ise, bununla beraber eğer 3-1 3-1 atlama yapıyor ise bu tarz dokumalara biz cicim dokuma diyoruz arkadaşlar. Dokuma tekniğini gösterecek olur isem şöyle göstereyim. 2-1 2-1 atlamalar yapıyor burada. Renkli desen ipliklerimiz görüntüsü. Burada 3-1 3-1 atlamalar yapıyor. Tezgah üzerinde bunu gösterecek olur isem şu şekilde. Öncelikle birinci ipliğimiz çözgü ipliğimiz, ikinci ipliğimiz atkı ipliğimiz olarak mavi rengi seçtim ben burada. Bunu istediğimiz renkte seçebiliriz. O bizlere kalmış bir şey. Üçüncü ipliğimiz ise asıl desenlerimizi oluşturan üçüncü grup atkı ipliğimiz oluyor bunlar. Bunlarla 2-1 2-1 ya da desenimize göre 3-1 3-1 şeklinde de yapabilir atlamalar. Burada ben 2-1 atlamalar yaptım. Nasıl yapıldığını gösterecek olur isem burada kırmızı gitmem gerekiyor. Örneğin turuncu gitmem gerekiyor. 2 üstten bir alttan, 2 üstten bir alttan şeklinde. Çözgü ipliğinin üzerinden 2 atlama yaptık, görüyorsunuz. Tekrar burada desenime göre bir atlama daha yapmam gerekiyor. İkilik bir atlama daha yapmam gerekiyor. Bunu alta veriyorum çünkü desen sınırım burada bitiyor. Tekrar sağa çıkartabilirim. 2 1. Burada sarı renkten devam ediyor desenim. Ne yapıyorum? Yine ipliğimi öne çıkartıyorum. Atkı ipliğimi öne çıkartıyorum. Rengimi oluşturan, desenimi oluşturan 1 2. Gördüğünüz gibi 2 1 şeklinde atlama yaptım. Burada yine devam ediyorum desenim boyunca. 2 atlama yaptım. Burada yine atlama yapmam gerekiyor. Burası da sarı olacak. Burada ne yapıyorum?